Kara mayınları ve misket bombalarının her gün dünyanın birçok yerinde 90 dakikada bir kişiyi öldürmesi ya da aralarında çocukların da bulunduğu masum vatandaşları sakat bırakması Fransa'da farklı bir şekilde protesto edildi. 1 Mart 1999 Oslo ve 1 Ağustos 2010 Ottawa anlaşmalarıyla mayın ve misket bombalarını yasaklayan anlaşmalara rağmen birçok yerden insanlar ölmeye ve yaralanmaya devam ediyor. Bunları protesto için Eyfel Kulesi karşısında ayakkabılarla piramit yapan savaş karşıtları, çok sayıda devlet ve henüz anlaşma imzalamayan devletler, kurbanlara yardım ve mayından etkilenen ülkeler için fon oluşturmayı hayata geçirmeli açıklamasında bulundular. Protestocular ayrıca tüm devletlerin görevi sivillere güveni sağlamaktır. Ailelerini geçindirmek için bir tarlada ya da okul yolunda mühimmat kurbanları onuruna herkes buraya bir ayakkabı atmalı yorumunu yaptılar. Protestoların yapıldığı piramit yanında protestoculara destek için 45 bin imza toplandı.